Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Çok geç kalmış bir 1.4.6 yaması yenilikleri videosuyla karşınızdayım. Niye bu kadar geç kaldı? Çünkü gerekli olan hiçbir şey yoktu bu yamada. Bence yani bir şey hariç gerekli olan bir şey yoktu. O bir şey de Enchanted Books dediğimiz, yani büyülü kitaplar. Yani Türkçe'ye tam nasıl çevrilmiştir bilmiyorum da ben büyülü kitaplar diyorum. Gereksiz bir yenilik de bunlar. Yani fireworks dediğimiz şey, havai fişekler. Bunların yapımını anlatacağım. Bunun dışında şöyle özellikler var. Mesela bunu nasıl atıyorsunuz? Böyle 3 boyutlu olarak renderlanıyor yerde 2 boyutlu olmak yerine. Benim farkını neredeyse anlayamadığım bir özellik. Sonuçta istediğin kadar boyut ekle buna, piksel piksel olduktan sonra hiçbir anlamı yok yani. Farklı görünmüyor bence. Ve hastaydım 3 gündür falan. Hala iyi değilim. Bayağı hani midem falan bulanıyor. Ayağa kalktım başım dönüyor ama artık çekmeye çalışayım dedim bu videoyu. Güzel dilekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Facebook'ta zaten paylaşmıştım arkadaşlar. Geçmiş olsun dediler. Öncelikle şu şeyi göstereceğim. Enchanted Books olayını göstereceğim. Şimdi şöyle oluyor. Bunu koyuyorsunuz. Kitabı buraya koyduğunuz zaman burada enchantment'lar falan çıkıyor. Tabi etrafında kitaplık koyarsanız daha yüksek çıkar da şimdi burada 7 level falan çıkıyor işte. Şöyle şey yapalım. Mesela 7 level'lık bir şey basalım. Projectile Protection. Bu mesela armor için. Bir tane de armor alalım şöyle. Evet. Şimdi Enchanted Book'umuzu yaptık bu şekilde. Nasıl yapıldığını anladınız. Buraya koyuyorsunuz. Enchanted Book'a basıyorsunuz. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Bunu koyduğumuzda ne geleceğini bilmiyoruz ya mesela. Buna dandik bir şey gelmesini istemiyorsak, belli bir şey istiyorsak Enchanted Book'la yani Book'la deniyoruz buna yapmak yani. Çünkü bunu yapmak daha pahalı bir şey kitap yapmaktan. Daha sonra istediğimiz şeyi elde edince ki mesela atıyorum Projectile Protection bizim istediğimiz şey. Bunu buna basıyoruz ve hani tam olarak hedeflediğimiz şeyi eklemiş oluyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şu anvil'den yapmamız gerekiyor. Önceden göstermiştim bunu yapımını başka bir yeni videosunda. Anvil'e geliyoruz. Bunu koyuyoruz. 2 cost'la Projectile Protection 1'li Diamond Leggings yapıyoruz. Mesela yaptık şimdi. Bu şey oldu. Enchanted oldu. Burada Punch 2 var. Bir Enchanted Book olarak başka. Önceden almıştım. Bunu böyle koyuyorum mesela. Punch 2'li Diamond Sword veriyor. Şöyle göstereyim. Bir sürü çeşidi var. Şöyle bölmüşler envanterde. Mesela silah ve zırhlara gelebilecekler burada. Tool'lara gelebilecekler burada ki işte normalde silah alamayacağınız şeyler de normalde kılıcı eklenmeyen bir şey de ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede. Böyle bir güzelliği var. Bu şekilde çeşit çeşit Enchanted Book yapabilirsiniz ki bu Enchanted Book'lar sadece hani kendiniz yapmıyorsunuz. Aynı zamanda işte zindanlarda ve şöyle köylerdeki şeylerde falan da bulunabiliyor. Chestlerde falan bulunuyor, sandıklarda. Aynı zamanda sanırım köylülerden alınabiliyor. Gelelim Diğer yeniliğimiz olan Fireworks'e. Şimdi şöyle bir gunpowder alıyoruz. Bir adet boya koyuyoruz ve bu bize mesela turuncu renkli bir Fireworks Star veriyor. İlk başta yaptığımız hareket bu. Aslında bir de şöyle bir şey gösteriyor Wiki'de. Fireworks Star alıp böyle koyuyorsunuz. Hani boş Fireworks Star var. Ama bu bir işe yaramadı. O yüzden şimdi bunu gösteremeyeceğim. Daha sonra hani bunu koyduk. Mesela bunun yanına birkaç tane eşya var. İşte feather oluyor, gold nugget oluyor. Bu mesela bir yaratık kafası koyarsanız creeper şekilli çıkıyor. Feather koyarsanız burst şeklinde çıkıyor. Yani patlayarak çıkıyor. Bunun ikisi beraber koyarsak nasıl oluyor bilmiyorum. Koyulmuyor. Sadece bir tane koyuluyor. Daha sonra şöyle koy. Gold nugget koyarsanız da yıldız şeklinde çıkıyor. Mesela yıldız şekillisini alalım. Bu şekilde fireworks yapıyoruz. Yani bu boya kalmamıştır. Boya alayım bir tane de görün adam gibi. Mavi alayım. Gece oldu, şimdi daha da güzel gözükecek. Gunpowder koyuyoruz. Lapis lazuli mavi renk için koyuyoruz. Bir de mesela creeper kafası koyalım. Yani kafa koyalım. Creeper şekilli çıksın. Şimdi bu fireworks starlarımız çeşit çeşit olabiliyor bu şekilde. Bütün detayları söylemeyeceğim. Yani Diamond falan da kullanılıyor. Glowstone Dust da kullanılıyor ama hepsini söylemeye üşeniyorum, zaten çok gerekli bir şey değil. Kendiniz keşfedersiniz artık onları. Üste fireworks'ları koyuyorsunuz, alta paper koyuyorsunuz. Onun altında gunpowder koyuyorsunuz. Böyle yaparsanız firework rocket dediğimiz, yani havai fişek roketi yapıyorsunuz ki duration 1 yazıyor bakın. Bu ne kadar havada kalacağı. Bunu mesela 3 tane koyarsanız en fazla 3 tane olur. Duration 2 oluyor ya da 2 tane koyarsanız duration yani 2 olur. Böyle yaparsanız 3 olur. Yani üçlük yapacağım uzun süre dursun havada diye. Buna aynı zamanda şöyle bir şey de var. Son olarak onu da göstereyim. Mesela hepsini burst'li yapacağım. Çünkü başka bir şey malzeme yok elimde. Şöyle bir şey göstereceğim şimdi size. Böyle de yapabiliyorsunuz. Böyle de 3 çeşit birden çıkartmış oluyor. Yani buna farklı farklı efektler ekleyerek aynı anda bir sürü şey patlatabiliyorsunuz. Şimdi deneyeceğiz. İlk başta şunlar bir seviyelik var elimde. Daha sonra 3 bekleyen ve bir de üçlü 3 bekleyen var. Sağ tuşla bırakıyorsunuz ve uçuyor. Tabi normalde yok oluyor ama Creative Mode olduğum için bir şey olmuyor şu anda. Ses de çıkıyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama şimdi sesini çok açmayacağım. Böyle bir şey. Şimdi daha uzun süre uçanlardan yapıyorum. Böyle oldu.
O bir yıldız şekli vermiş güya ama pek göremedik kendisini. Bu üç tane birden verecek şimdi. Böyle. Hani herhangi bir işe yarıyor mu? Hayır, hiçbir işe yaramıyor. Tamamen fonksiyonsuz bir özellik ve bu kadar gelen yenilikler. Hani ufak tefek şeyler var. Ne var? İşte ha, Thorns diye bir enchantment geldi. RPG oyuncu bir Thorns enchantment'ı armor'a basılan bir şey. Ve size hasar verilince o hasarın bir kısmını rakibe vermesini sağlayan bir enchantment. Yani işte Skeleton geldi bana 5 koydu. 3'ü ona gidiyor. 3'te o hasar alıyor falan gibi. Tam oranını bilmiyorum da hani öyle bir enchantment. Bütün RPG oyunlarında bulunabilecek bir şey. Diablo'da falan da var mesela. Bir de şey, daha zor modlarda işte skeletonların, zombilerin falan giydiği zırhlar daha da sağlamlaştırılmış, daha iyi enchantment'lı falan olmuş. Bu yani olay, çok fazla yenilik yoktu bu yamada. Hatam olduysa affola. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.